Bugün sizinle beraber görmüş olduğunuz gibi Cuma günü hediyemizi alacağız. Evet, hemen şuradan sıramızı güzelce alalım. Hah, bir numara olduk. Zaten sırada bizdeymiş. Bu arada burada da kimse yok zaten. Hemen alalım. Al abicim. Buyur buyur geç. Dur dur. Şöyle bir baskı uygulayalım. Hah, tamam. Beyin fırtınası. Allah. Basıyoruz. Ne gelecek? Bakayım bakayım bakayım. Oyun dondu pardon. Uuu, mavi paket. Mavi paket. Mavi mavi. Hadi bakalım basalım. Bu arada üstümle çok uyumlu oldu. <gasps> Aa, kıyafet. Çok güzel bence. Bir deneyeyim bak bir dakika. Oyunda olmazsa, Allah'a şükür oyunda olmazsa arkadaşlar deneyeceğiz. Aa, bu arada elimde tuttum ha. <laughs> Çok mükemmel oldu. Bir oyunda olmazsa, bir oyun donma. Evet. Evet. Şunu deneyelim bakalım. Uuu, böyle tam spor kıyafeti. İşime yarayacağımı da düşünüyorum bence. Siz de kesinlikle cuma günü hediyesini açmayı unutmayınız. Hadi bay bay.